Arkadaşlar merhaba. Rezonans Akademi kanalına tekrardan hoş geldiniz. İtme ve çizgisel momentumla alakalı konu anlatım videolarımızdan sonra soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Birinci soru çözüm videomuzu yapmıştık. İkinci soru çözüm videomuzla yolumuza devam ediyoruz. Sorularımız sınav yayınlarının konu soru modüllerinden arkadaşlar. Peki ilk sorumuza bakalım. İlk sorumuz bir esnek olmayan çarpışma sorusu. Sürtünmesiz yatay düzlemde hareket eden X, Y cisimlerinin hızlarının büyüklüklerini, kütlelerinin büyüklüklerini bize vermiş arkadaşlar. Yön olarak da. Biz burada şunu da yapalım. X'in hareket yönüne artı yön, Y'nin hareket yönüne eksi yön diyelim. Cisimler çarpışacaklar, kenetlenecekler. Ortak hız ne kadardır? Hangi ortak hızla hareket ederler? Arkadaşlar, esnek olan, esnek olmayan bütün çarpışmalarda, iç patlamalarda, roketlerde momentum ne oluyordu? Korunacaktı. İlk momentum son momentuma eşit. İlk başta arkadaşlar X cisminin bir momentumu var. Artı Y cisminin bir momentumu olacak ve son anda kenetlendiklerinde bir ortak momentumları olacak. Peki yazalım yerine. Şimdi momentumları. Peki şurada hatırlayalım köşede. Momentumun formülü neydi? Kütle çarpı hız, M çarpı V. O zaman X cisminin momentumu iki M çarpı iki V olacak. Artı M kütleli Y cismi çarpı hızına V diyeceğiz ama eksi yönde hareket ediyorum. Eksi yazdım başına. Eşittir. Toplam kütle iki M artı M çarpı ortak hız. dört M V eksi M V'ye eşit. Eksi M V eşittir. üç M çarpı V ortak. M'ler gitti. dört V'den V çıktı. üç V kaldı. üç V, üç tane V ortak olacak. üçler de gidecek. O zaman ortak hızımız V büyüklüğünde gelecek arkadaşlar. İlk sorumuz şekildeki gibiydi. Peki ikinci soruya bakalım. İkinci sorumuz bir patlama sorusu. üç kilogramlık cismi yirmi metre bölü saniyelik hızla fırlattım. iki saniye sonra bir iç patlama yaşayacak ve üç eşit parçaya ayrılacak. O zaman her bir parça bir kilogramlık kütleye sahip.
Peki bana demiş ki bu kütlelerden birincisi on metre bölü saniye hızla düşey yukarı yönde. Diğeri ikinci parça on metre bölü saniye hızla yatay atış hareketi yapmış, yatayda hareket etmiş. Üçüncü parçanın sürati ne kadardır? Kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar patlamalarda da ilk momentum son momentuma eşit olacak. Momentum korunacak. Patlamalarda şuna dikkat edeceğiz. Cismi ilk fırlattığım andaki hızı değil, patlamadan hemen önce o anda sahip olduğu hızı kullanacağız arkadaşlar. İlk başta onu bulacağız. O zaman düşey yukarı fırlattığım bir cismi atışlardan hepiniz hatırlıyorsunuz. Yer çekimi ivmem on metre bölü saniye. Düşey yukarı attığımda her saniye cismin hızı on metre bölü saniye azalacaktı. O zaman ben bu cismi yirmi ile fırlattım. Bir saniye sonra hızım on metre bölü saniye olacak. İkinci saniyede hızım sıfırlanacak. Yani en tepeye çıkacağım. O zaman tam iki saniye anında üç M kütleli cismimizin, üç kilogram kütleli cismimizin, özür diliyorum, hızı sıfır olacak. O zaman P eşittir, momentum eşittir, M çarpı V kütle çarpı hızdan benim ilk momentumum arkadaşlar sıfır gelecek. O zaman son momentumun ne olması lazım? Yine sıfır olması lazım. O zaman son durumda parçaların sahip olduğu momentumlara bakalım. Şurada koordinat sistemimizi çizersek X ve Y eksenleri diyelim. V bir hızıyla fırlayan cismimizin artı Y yönünde M çarpı V'den on kilogram metre bölü saniyelik bir momentum olacak. Aynı şekilde diğer parçanın diğer parçanın on kilogram metre bölü saniyelik bir momentum olacak. Kütleler bir kilogramdı. bir çarpı onda. İlk momentum sıfır. Son momentumun da sıfır olması için o zaman arkadaşlar üçüncü kütlemizin momentumunun iki bileşeni olacak ve ekranda çizdiğimiz momentumlara zıt yönde olacak ve aynı büyüklükte olmak zorunda. Yani bir kilogramlık son parçamızın eksi x yönünde on kilogram metre bölü saniyelik bir momentumu olacak. Eksi y yönünde de arkadaşlar on kilogram metre bölü saniyelik bir momentum olacak. Ve bu momentumlar ne olacak? Birbirini götürecek ve ilk momentumla son momentum sıfır olarak çıkacak. O zaman üç kilogramlık cismi patlattık. bir kilogramlık üçüncü parçanın momentum bileşenleri ona on olacak. Aradaki açı doksan derece. O zaman bu iki momentum büyüklüğünün vektörünün bileşkesini aldığımda on kök iki kilogram metre bölü saniye gelecek. Momentum neydi arkadaşlar? P eşittir M çarpı V. O zaman momentumu biliyoruz. Kütleyi biliyoruz. Hızını bulabiliriz üçüncü parçanın. O zaman on kök ikilik bir momentum var. bir kilogram çarpı V dersem o zaman V değeri on kök iki metre bölü saniye çıkacak arkadaşlar. Hatta şunu da çizebiliriz. Bu iki momentum vektörünün bileşenini aldığımızda cisim işte şekilde çizdiğimiz gibi bir atış hareketi yapacak. Ve momentum korunacak arkadaşlar. Patlama sorumuz bu şekildeydi. Peki bir diğer sorumuza bakalım. Düşey düzleme bağlı ipin ucundaki iki kilogram kütleli cisim şekildeki gibi serbest bırakılmış ve duvara çarpıp duvardan bir metre bölü saniyelik hızla sekmiştir. Duvarın cisme uyguladığı itmenin büyüklüğünü sormuş bize arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? İtme neydi? Momentumdaki değişime eşitti. İtme momentumdaki değişimdi. Yani P son eksi P ilk diyeceğiz vektörel olarak. Şimdi ben bu cismi bir metrelik ipe bağlı cismi K'dan serbest bıraktım. Şu noktadan geçerken duvara çarpacak. O zaman arkadaşlar benim tam duvara çarptığım esnadaki hızımı bulmam lazım. Bunu da nereden bulacağım? Bir önceki konudan. Enerjinin korunumundan bulacağım arkadaşlar. Ortamda sürtünme yok zaten. Sürtünmeler ihmal. Mekanik enerji korunacak. Eğer ben referans noktam olarak çizdiğim X düzeyini seçersem, X düzeyine göre arkadaşlar enerjinin korunumunu uygulayacağım. O zaman ilk başta benim sahip olduğum bir enerji var. Son anda sahip olduğum bir enerji var. İlk anda arkadaşlar referans noktama göre M G H'lık bir yerçekim potansiyel enerjim var. Tam duvara çarptığım andaysa bu tamamen neye dönecek? bir bölü iki M V karelik kinetiğe dönecek. M'ler gitti. Yerçekim ivmesi on metre bölü saniye kare. Peki yükseklik ne kadar? Şu yüksekliği bulalım. Şu yükseklik ne kadar? Arkadaşlar ipin uzunluğu ne kadardı? bir metre. Şu üçgeni oluşturacağız. otuz yedi, elli üç, doksan, üç, dört, beş üçgeni. doksanın karşısı bir metre ise otuz yedinin karşısı sıfır virgül altı, elli üçün karşısı sıfır virgül sekiz metre gelecek. Arkadaşlar Cisim tam şuradan çarptığı anda şu mesafe ipin uzunluğu kadar bir metre. O zaman buraya ne kalacak? sıfır virgül iki. Yani H yüksekliğimiz sıfır virgül iki metre olacak. Yerine yazdık. V kare bölü ikiye eşit bu. iki eşittir V kare bölü iki. V kare dört. V de buradan iki metre bölü saniye olacak. Yani duvara çarptığım anda sahip olduğum ilk hız. Duvardan sektikten sonra sahip olduğum son hız da bir metre bölü saniye. Peki cismin uyguladığı itmeyi bulacağız. İtme neydi? Momentumdaki değişime eşitti. Artık konumuza gelebiliriz. Enerjinin korunumu ile işimiz bitti. O zaman ilk momentumu bulacağız arkadaşlar. İlk momentumumuz kütle çarpı hızına V bir dersek iki çarpı ikiden arkadaşlar dört kilogram. İlk momentumumuz dört kilogram metre bölü saniye gelecek. Peki ilk momentumun yönüne eksi yön diyelim arkadaşlar. Son momentum ne kadar? M çarpı V iki diyelim buna da. Kütlesi iki. Sektikten sonra hızım bir metre bölü saniye. O zaman son momentumumda iki kilogram metre bölü saniye gelecek. Bunun yönü de ne olacak arkadaşlar? Bunun yönü de artı yön kabul edelim. O zaman itme momentumdaki değişime eşit. P son eksi P ilk. Son momentumum ne kadar? iki. Eksi ilk momentumum ne kadar? dört. Ters yönde ama eksi dört yazdım. O zaman benim momentum değişimim altı gelecek arkadaşlar. Ve bu da benim itmeme eşit olacak. altı Newton saniye ya da altı kilogram metre bölü saniyelik bir itmem olacak arkadaşlar. Peki. Şimdi geldik başka bir soruya. M kütleli bir mermi on M kütleli takoza beş yüz metre bölü saniye hız büyüklüğünde şekil birdeki gibi çarptı, yaklaştı. Mermi takozu üç yüz metre bölü saniye büyüklüğünde hızla terk ettiğine göre, delip geçtiğine göre takozun hızı ne kadardır? Arkadaşlar bu sorularda görüyorsunuz dışarıdan bir kuvvet etkisi yok. Dışarıdan bir kuvvet etkisi yoksa momentum ne oluyordu arkadaşlar? Korunuyordu. İlk momentum son momentuma eşit. İlk başta M kütleli mermimizin bir momentumu var. M çarpı beş yüz diyelim ona. Artı on M kütleli bir takozumuz var. Ama bunun bir hızı var mı? Yok, sıfır. Eşittir. M kütleli cismimizin Merminin yani on M kütleli mermimizin son hızı üç yüz metre bölü saniye artı on M kütleli takozumuz var. Bunun hızını soruyor bize. Şuradan sıfır gelecek. M'ler gitti. beş yüz eşittir üç yüz artı on V gelecek. iki yüz eşittir on V olacak. V de buradan arkadaşlar yirmi metre bölü saniye olarak gelecek. Yani mermi takozu delip geçtikten sonra takoz yirmi metre bölü saniyelik hızla hareketine devam edecek. Peki geldik bir diğer sorumuza. Yine bir mermimiz var M kütleli on metre bölü saniyelik hızla. İple astığımız dört M kütleli takoza çarptı ve içine saplandı. Takoz en fazla kaç santimetre yükselir? Yani ne olacak arkadaşlar? Mermi takoza girecek. Artık beraber bir ortak hızları olacak ve bu ortak hızla yatay düzeyden H kadar yükselecek. Bu H yüksekliği kaç santimetre? Bize bunu soruyor. İlk başta momentumun korunumundan, momentumun korunumundan ortak hızını bulacağız. Momentum formülü neydi? M çarpı V. O zaman M kütleli cismin hızı on metre bölü saniye. M çarpı onluk bir momentumu var. Artı dört M kütleli takoz var. İlk hızı sıfır. Eşittir. Bunlar beraber hareket edecekler. O zaman toplam kütlem çarpı ortak hızım diyeceğiz. Şuradan sıfır gelecek. M'ler gitti. on eşittir beş V ortak. O zaman ortak hızım iki metre bölü saniye olarak gelecek. Peki. Peki. Beraber iki metre bölü saniye hızla hareket etmeye başladılar. Yükselme miktarını bulacağız. Bunu nereden bulacağım? Enerjinin korunumundan. Yine geçen konuya geri döndük. O zaman diyeceğim ki ilk enerjim son enerjime eşit. İlk başta mermi takoza saplandığında bir hız kazandı. Hızından dolayı arkadaşlar bir bölü iki M V karelik. Hatta buna büyük M diyelim. O büyük M'de arkadaşlar M artı dört M'den yani toplam kütleye eşit beş M. Bir kinetik enerjiye sahip oldu. bir bölü iki M V karelik.
Yukarı doğru yükseldikçe hızım azalacak. Kinetik enerjim azalacak. Yerden yükseldiğim için, yatay düzlemden yükseldiğim için ne olacak? Bu kinetik potansiyele dönecek. Yani M G H'e eşit olacak. M'ler gitti. Ortak hızım ne kadardı? iki. ikinin karesi dört bölü iki gelecek. Eşittir on çarpı H. iki eşittir on H. H buradan arkadaşlar sıfır virgül iki metre gelecek. Bana H'ı santimetre cinsinden sormuş. O zaman diyeceğim ki yirmi santimetrelik bir yüksekliğe kadar çıkacak mermi ve takoz arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. Yerden H kadar yükseklikten M kütleli cismi yatayda yirmi metre bölü saniyelik hızla fırlattım. on metre bölü saniyelik sabit hızla gitmekte olan dokuz M kütleli oyuncak bir kamyonetin kasasına düştü arkadaşlar bu cismimiz. Çarpışmadan sonra kamyonetin hızı kaç metre bölü saniye olur arkadaşlar? Arkadaşlar yine burada ilk momentum son momentuma eşit olacak. İlk başta cisimleri hatta attığımız cisme X cismi dersek arkadaşlar cam macunu. Kamyonete de Y cismi dersek P X ve P Y'lik bir ilk momentumları olacak. Bunların toplamı bana ilk momentumu verecek. Macun kasaya düştü. Artık beraber hareket edecekleri için bir ortak momentumum olacak. Momentumun formülü neydi? M çarpı V. O zaman X'in kütlesi çarpı hızı artı Y'nin kütlesi çarpı hızı eşittir toplam kütle çarpı ortak hız. X'in kütlesi M kadar. Hızı ne kadar arkadaşlar? Hızımız yirmi metre bölü saniye. M çarpı yirmi artı kamyonetin kütlesi dokuz M çarpı hızımız on eşittir. Toplam kütlem on M olacak çarpı ortak hız. M'ler gitti. yirmi artı doksan on tane ortak hız. yüz on eşittir on tane ortak hız. O zaman ortak hızımız ne gelecek arkadaşlar? on bir metre bölü saniye olarak gelecek.
Bu tarz sorularda arkadaşlar bakarsak yer çekiminden dolayı ben yatay olarak attığım cismim bir serbest düşme hareketi de yapıyor düşeyde. Ama burada sahip olduğum momentumu ve momentum değişimini bu tarz sorularda ihmal ediyoruz arkadaşlar. Geldik bu soru çözüm videomuzdaki son sorumuza. X ve Y cisimleri O noktasında çarpıştı ve esnek olmayan çarpışma yaptılar. Yani birbirlerine kenetlendiler. Ortak kütle hangi yönde hareket eder? Arkadaşlar bakarsak X cismi için şurada bire ikilik bir vektör. Ben bunu bileşenlerine ayırırsam, yani şurada bir hızım var, şurada bir hızım var. Şöyle hızlarına V X, V Y dersem ilk hızlarına. O zaman X cismi için ilk başta M çarpı V'den yukarıya doğru iki M V. Sağa doğruysa ne olacak arkadaşlar? iki birimlik bir hız vektörüm var. dört M V'lik bir momentumum olacak. Aynı şeyi Y cismi için çizeceğim. Y cismi de üçe birlik bir vektör arkadaşlar. Hız vektörü var. O zaman eksi yönde M çarpı V'lik bir momentum olacak. Aşağı yönde ise arkadaşlar, aşağı yönde ise üç M V'lik bir momentum olacak. Aynı doğrultudaki momentumların bileşkelerini bulacağız. M V, dört M V ters yöndeler. O zaman üç M V olacak. Peki diğer momentum bileşenimiz ne? Yukarıya doğru iki M V, aşağıya doğru üç M V. Çıkardım birbirinden. M çarpı V gelecek. Yani arkadaşlar aşağıya doğru eksi y yönünde bir birim, artı x yönünde sağa doğru da üç birimlik bir momentum vektörü olacak bileşen olarak. Ve bunların bileşkesi de şu olacak. Şekle baktığımızda üçe birlik vektörün oluştuğu, bileşkelerin oluştuğu vektörümüz, hareket yönümüz bir numaralı yön olarak gelecek arkadaşlar. İtme, itme ve çizgisel momentumla alakalı ikinci soru çözüm videomuz bu kadar arkadaşlar. Üçüncü ve son soru çözüm videomuzda görüşmek üzere.